İstanbul'da geçirdiği kazada hayatını kaybeden kurye için Bodrum Yemek Sepeti kuryeleri de Bodrum'da eylem gerçekleştirdi. Geçtiğimiz günlerde Somali Cumhurbaşkanı'nın oğlu İstanbul'da aracıyla motokuryelik yapan Yunus Emre Göçer'e çarparak ölümüne neden olmuştu. Zanlının kazadan sonra serbest bırakılıp ülkesine kaçmasına dair tepkiler sürerken, tüm ülkede yapılan eylemlerden biri de Bodrum'da gerçekleştirildi. Bodrum Yemek Sepeti kuryeleri motorcu ve iki çocuk babası olan Yunus Emre Göçer'in ölümünü ve ardından yaşananları protesto etmek için yola çıktı. Bodrum sokaklarında gerçekleştirdikleri eylem anları kameralara böyle yansıdı.